Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok nefis, sağlıklı bir ekmek tarifim var. Yapımı çok basit. Nasıl hazırlamışım? Dilerseniz hep beraber buyurun yapımını görelim. Tarifimde 350 gram kadar brokoli kullanıyorum. Brokoliyi çok güzel yıkadım. Kalın damarlarından ayırıyorum. Bu şekilde dal dal ayırıp sadece çiçekli kısımlarını kullanıyorum. Bu şekilde bir robotun içine bırakıyorum. Şimdi bu brokolileri toz haline gelene kadar parçalıyoruz. Kısa süre içinde hemen toz haline geliyor zaten. Şimdi karıştırma kabımızın içine alıyoruz. Üzerine 2 adet yumurta kırıyoruz. 2 yemek kaşığı yoğurt ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 1 tatlı kaşığından az tuz ekliyoruz. 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyerek güzelce karıştırıyoruz. Üzerine 1 su bardağı un ekliyoruz. Kepekli un da kullanabilirsiniz. Yulaf unu da kullanabilirsiniz. Güzelce karıştırıyoruz. Küçük bir kek kalıbınız varsa yağlayıp veya baton bir kek kalıbı kullanabilirsiniz küçük. Bu şekilde küçük bir kek kalıbına bırakıyorum. Kek kalıbını yağladım. Üzerini düzeltiyoruz.
Önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Soğuduktan sonra dilimleyebilirsiniz. Değişik tatlar, değişik lezzetler seviyorsanız mutlaka denemenizi öneririm. Kahvaltı için nefis oluyor. Seviyorsanız içine zeytin, peynir ekleyebilirsiniz. Daha da lezzetlendirebilirsiniz. Buraya kadar da izlediyseniz, videom sizin için faydalı olduysa lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. İzlediğiniz için de çok çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyet olsun.